Bugün yanımda Burak var. Tabii Burak kanalın sahibi. Arkadaşlar bugün maç oynayacağız. Takımları gösteriyorum. Erkam arkadaşlar. Burak arkadaşlar. Hakemimiz Deniz. Deniz ama hakemliği çok bilmiyor. Ali Seyit oyuncu. Muhammed oyuncu. Ay! Oğlum sen hayırdır lan, sen diğer takımdan. Arkadaşlar Erkam hackerlık yapmış ve Burak'ın takımına sızmış. Yürü git Erkam. Git. Git lan.
Ya.
Arkadaşlar maalesef Ali Seyit ve Muhammed, Erkan ve Burak maalesef Erkam sızdı ve bir daha bunu geri çevirebiliyoruz. Şerefsiz Erkam sızdı.
Başlayayım.
Şerefsiz. Ve maç başladı. Yeni yıla maçla başlıyoruz arkadaşlar. Ve çok video çekmiyoruz arkadaşlar çünkü dışarıda çok... Ve gol attı. Arkadaşlar kaleleri de göstereyim. Bir kale buradan arkadaşlar şura. Bir kale.
Hocam düdük çalın.
Şuradan arkadaşlar şuraya. Ve arkadaşlar maç devam ediyor. Bir şeyler oldu. Orada golü yediler. Ve maç ve başladı.
Yediler.
Ya yapma. Burak arkadaşlar. Burak şut gol. Burak şu yap. Şu yap. Arkadaşlar Burak şu yaptı. Ve maç devam ediyor arkadaşlar. Erkam aldı. Erkam Gidişoğlu.
Erkam gidiş.
Asit oğlum biraz düzgün oyna lan. Prim yiyeceğiz senin yüzünden. Erkam şut attı arkadaşlar. Gol! Erkam gol attı, 2-1 oldu. Başlattı Ali. Ali başlattı. Ali çalımını attı. Kendi kalesine gol attı Ali Sait. Ve maç yine de başladı. Muhammed aldı. Muhammed. Maç 3-1 ve 3-2 oldu. Muhammedler şu an geride. Burak ve Erkam'ın takımı 3-2 önde. Burada da hakemimiz var. Bir bok yapmıyor arkadaşlar. Düdük bile çalmıyor. Sarı kart bile vermiyor. Bu hakem bok gibi arkadaşlar. Erkam şut attı Erkam. Ama Muhammed kurtardı. Muhammed şut attı. Dışarı çıktı.
Hakemlikten çıkıyorum.
Yürü git. Ve Deniz hangi takımdan olacaksın?
Muhammedlerden.
Arkadaşlar maalesef Deniz'i seyirci yapacağız çünkü ikisinden de olsa hile oluyor arkadaşlar.
Ya da Erkamlardan lan.
O yüzden Deniz geç hakem, geç seyircisin lan. Hadi arkadaşlar seyircilik yap. Seyircilik yap. Ve Erkam şut atacak mı?
Ya da Erkam'ım lan.
Ve Erkam dışarı çıktı. Erkam ne düşünüyorsun? Gol atamadım.
Bok gibi şut atıyorum.
<laughs> Burak.
Arkadaşlar burada Muhammed.
Şarkı söylemeyin, telif yeriz.
Oğlum telifine başlatma. Aşağı Muhammed. Muhammed. Asit. Aldı Muhammed'e. Muhammed Ali'ye verdi. Ali. Ama Burak kurtarıyor.
Sürücü reis geldi. Sürücü reis. Sürücü reis. Sürücü reis.
Asit aldı.
Ali.
Asit çalımını attı. Asit gidiyor.
Ali.
Ay Muhammed gol. 3-3 oluyor. Erkam aldı. Erkam. Erkam şut. Muhammed kurtardı. Şut. Ne diyor lan? Erkam mal gibi oynuyor arkadaşlar. Ali Seyit şut. Bak arkadaşlar dışarı gitti.
Küfür yok.
Şut yok arkadaşlar. Maç 4-3. Ay maç 3-3 arkadaşlar. Şut. Muhammed kurtarıyor. Esit. Esit şut. Direkten döndü.
Ver ver ver. Golümü çalıyorsun Ali. Lan. Yanlış yer. Bu nasıl?
Muhammed dışarı attı. Arkadaşlar biraz kötü gidiyor.
Arkadaşlar ben golümü atardım. Sol ayağıma geldi. Sol ayak biraz da üstüne
Arkadaşlar Burak kanalın sahibi, bir tane golü var.
birader.
Erkam'a verdi. Erkam şut. Erkam şut, gol değil. Muhammed atıyor. Olmadı. Muhammed şut olmuyor. Muhammed şut olmuyor.
Elime değdi, elime değdi.
Muhammed'in eline değiyor ve serbest.
Ben atayım.
Arkadaşlar kim atsın yorumlara yazın dermiş. Şimdi o kim atacaksa o çıksın, çıkma yanında.
Oğlum beni seç
Michael Jackson. Tamam Burak atsın arkadaşlar. Kanal sahibiymiş. Burak orada dur, daha şut atma. Kameraman şuraya geçecek. Ve arkadaşlar Burak şut atıyor. Kalenin şu an arkasındayım. Şut direkten döndü. Erkam şut olmuyor. Seyit. Arkadaşlar diğer kalenin arkasındayım. Şimdi Burak geldi. Burak, Erkam, Erkam, Erkam. Şutunu attı. Golünü attı. Erkam golünü attı.
4-2. 4-2. Ah.
Hayır 4-3. Ve gol. Maç 4. Maalesef seyircimiz bir işe yaradı videoda. Aferin seyirci. Arkadaşlar.
Size sevgimi gösteriyorum.
Dombizlerden
Arkadaşlar devam ediyormuş ben. Erkam Muhammed gol 5-4. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor.
Versene kamerayı.
Maçı 5-4 şu an yeniliyor Burak'ın takımı.
Bak.
Tabii seyirci. Seni Burak'ların takımına alalım. Hadi.
Tamam. Ne demedim.
Arkadaşlar artık yani seyirci de oynasın arkadaşlar. Çok ayıp oluyor. Arkadaşlar ben de oyuna giriyorum. Dermişim.
Çok bir işe yaradı. Arkadaşlar oyuna girmiyor, yalan söylüyor.
Ne vuruyor?
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar Erkam'a sarı kart veriyoruz. Burak'ın yüzüne top attı. Burak tabii dayanıksız. Ve Deniz'in golünü saymıyoruz arkadaşlar. Kaleler değişiyor diyoruz. Gerizekalı şut atıyor hala.
Top bizden başlıyor.
Bir de Ali'nin montuna vuruyor. Arkadaşlar sarı kart veriyoruz Deniz'e dermiş.
İlk yarıyı biz yeniyoruz. Kim vurdu beni? Yorumlarda en sevdiğiniz yorumlara kralız biz kral.
Arkadaşlar böyle maç bölümleri devam edecek.
Arkadaşlar Alisa Saydam'a like atmayı unutmayın.
Ver.
Arkadaşlar.
Yorumlara en sevdiğiniz takımınızı yazın ve de en sevdiğiniz
Tamam söyleyeceğiz onu daha söyleyeceğiz. Arkadaşlar benim bir planım var. Yapacağımız bir şey var. Arkadaşlar Erkam'a sarı kart vereceğiz şimdi. Niye?
Ne?
Az önce yüzüme top attılar.
Bana mı gitti?
Şimdi haline ile alın.
Arkadaşlar Burak VAR'a gitti ve Erkam'a maalesef sarı kart vermek zorunda kalıyoruz. Sarı kart.
Niye?
Arkadaşlar.
Kafama yüzüme top attın ya. Ama ben ondan devamındayım oğlum.
<laughs>
Deniz ver topu.
Arkadaşlar tabii Erkam kekodur arkadaşlar. Keko Erkam. Bizim sitenin en kekosu. Ali maç başladı, hadi gelsene oğlum. Ağaçta yapma.
Maç bilmiyor.
Başla. Maç baş.
Kaleci oyuncunuz.
<laughs> Gerizekalı öyle pas mı verir? Arkadaşlar gerizekalı. Beyler arkadaşlar Deniz gerizekalı ve Erkam oradan şutunu atıyor, götü gibi atıyor.
Lan ben o kale düşmanlığı zannettim.
Deniz ne dediğini anlamıyoruz arkadaşlar. Deniz yüzünden Burak gol yedi.
Arkadaşlar düşman dayağı.
Düşman dayağı mı? <laughs>
Düşman dayağı yiyoruz. Ve gol.
Muhammed atamadı. Muhammed yine şut.
Hocam gol.
Ağlama lan arkadaşlar. Maalesef. Lan.
Arkadaşlar küfür etti Burak.
Arkadaşlar sarı kart veriyor Muhammed'e çünkü yalandan attı kendisi sarı kart.
Şaka yaptım ama Burak küfür etti.
Erkam, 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 Erkam şutunu attı. Muhammed kurtardı.
Lan salak.
Ve maç 7-4 onlar üstün. Ne düşünüyorsun?
Ben mi kazatayım ya?
6 değil mi?
Ben mi kazatayım ya? Ben mi kazatayım?
7-4 kardeş. Ay 6-4 işte.
Bana yazık değil mi?
Ay 6 7-4.
Ah!
Arkadaşlar donuyorum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Burak küfür etti. Ama küfür yok yani. Bu videolarda emek var. Burak küfür yok. Deniz aldı, başlatacak.
Hocam şunu sarı kart. Ya oğlum bir ver ver. Kanalın sahibi benim.
<laughs> Arkadaşlar kanalın
Oğlum kanalın sahibi benim değil. Bana pas atman gerekiyor.
<laughs> Arkadaşlar Burak ne dediğini anlamıyorum. Deniz. Ay Ali. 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 Faul yok Ali'ye.
Ya bu ne ya?
Ay Seyit şarkılık yaptı arkadaşlar. Sarı kart verin.
Göstermedi. Ahmet şutu göstermedi. İnan.
Gol mü oldu?
Son anda kurtardım pis burunla.
Mesut. Muhammed son dakikada kurtarıyor. Ay Seyit. Ay Seyit şut atamıyor.
Oğlum bir ben alayım lan. Oha.
Arkadaşlar direkt.
Dedinize yani.
Arkadaşlar bu ay buraya yazık değil mi? Çocuğa hiç pas vermiyorlar. Kanalın sahibi değil mi?
Evet.
Yazık değil mi sana?
Burak.
Sana hiç vermiyorlar bak.
Aşağı Burak.
Sahibi ya.
Lan.
Gol! Arkadaşlar elime vurdu Deniz. Topu elime almışken
Deniz'e sarı Deniz'e sarı kart veriyoruz arkadaşlar.
Uyduruyor. Uyduruyor.
Sarı kart.
Vurmadım ben.
Elime vurdu.
Arkadaşlar
Sarı kart.
Her
Maç başladı. Başladı hadi başladı. Arkadaşlar çok güzel bir maç yani.
Bana verin ulan bir bana bana.
Erkam şut Muhammed. Arkadaşlar bu Muhammed çok kurtardı. Bugün ona teşekkür ediyoruz.
Mükemmel gol attım ya.
Videoya geldiğin için arkadaşlar Muhammed'den yorumunu alayım. Muhammed ne istiyor? Ne düşünüyorsun?
Verin verin ya.
Yok ya.
Arkadaşlar az önce Muhammed boş kaleye kaçırdı.
Boş kaleye kaçırdım.
Arkadaşlar yoruma yazın Muhammed göt. Ay, Muhammed çok kötü oynuyor diye yazın.
Ver ver pas.
Söyleyeyim. Boş kaleye bile atamadım.
Arkadaşlar Deniz'e de
Pas. Pas pas.
Deniz şut olmuyor. Burak aldı. Burak şut at artık oğlum. Ver Erkan oğlum biraz pas ver lan. Şerefsiz.
Oğlum ayağıma bir top.
Deniz'e de ver lan sen de Burak. Deniz de fakir kaldı.
Ulan niye şut?
Lan Burak fakir kaldı lan çocuk.
Oğlum ben ne yapayım? Benim de fakir. İki tane top geldi bugün ayağıma.
Son anda kurtardım.
Burak için bir like. Burak için like.
Arkadaşlar Burak için bir like.
Yok bir şey ya. Burak her top bir like.
Like'ı göster kanka.
Burak her top bir like.
Her like'ınızda Burak bir gelişiyor.
Ben bok gibi oynadığım için.
Oha arkadaşlar. Arkadaşlar.
At at.
Arkadaşlar maç 7-5.
Arkadaşlar. Buna söyler. Ben tam bir keko.
Arkadaşlar 15. dakikaya geldiğimizde maç bitecek.
Arkadaşlar keko bu keko.
Beyler maçın bitmesine son 3 dakika kaldı. 7-5.
Sayılmıyor.
Arkadaşlar maçın bitmesine 3 dakika kaldı ve hemen gol atmalısınız.
Ver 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 ver. Ver bir ver.
O maç başladı.
Al şunu.
Arkadaşlar Maçın bitmesine son 3.
Bir şey yapacaktım.
Maçın bitmesine son 2 dakika. Erkam şut gol. 7-6 Erkamlar önde değil. Tabii ki de Muhammedler önde. Muhammed. Muhammed arkadaşlar. Muhammed.
Muhammed. Muhammed atma benim için. Sana bir şey.
Arkadaşlar son 1,5 dakika. Son 1,5 dakika kaldı.
Baslı. Hadi. Ya senin alacağın topa elini. Böyle yapsaydım var ya ne güzel olurdu.
Ay elime tutuyordum. Elime tutuyordum oldu. Evet ya.
Hayır hayır olmadı elinde.
Arkadaşlar Maç berabere 7-7 şu an arkadaşlar.
Aldık.
Ne? Muhammedlerin bir gol atması lazım. Ya da onların. Maç çok heyecanlı geçiyor. Son bir dakika.
Arkadaşlar.
Ve çıktı. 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 Tamam çıkmadı Erkam devam ediyor. Gol değil arkadaşlar. Vardan gördüm. Alttan attı.
Kaç dakika kaldı?
Arkadaşlar son 30 saniye. Muhammed ne yapıyorsun Muhammed? Az önce gol yiyordu.
Sıçarım ağzına.
Son 30 saniye. Muhammed olmadı ama ay, Muhammed yeme şimdi. Çıktı Ali. Ali kay.
Son 10 saniye.
Son 10 saniye. Ve
Son 3.
Ve bitmedi. Hakem VAR'a gidiyor. Arkadaşlar gördüğüme göre Ve golü saymıyorum.
Gol.
Ali Seyit'in faulü vardı orada. Ali Seyit. 7-7 maç. Faulün var. Şimdi faulünü kullan.
Son atak. Arkadaşlar son atak.
Ali Seyit.
Maç 7-7 biterse.
Artı kaç veriyorsun? Artı 2 ver.
Ve artı 2 veriyoruz maça. 2 dakika daha var. 1.
4, 5. En fazla buraya gelebilirsiniz. Ali'nin yerini kesmeyin yani. Erkam en fazla şu.
Oğlum bana ne?
Arkadaşlar son 2 dakika. Ay son 1,5 dakika. Ayşe şut atamadı. Deniz.
Deniz. Gol! Gol!
Muhammed yiyor golü.
Vur kale. Vur. Vur.
Oğlum lan son 1 dakika kaldı. Siz kavga ediyorsunuz.
Kendisi atamayacak.
Maç bitti.
Benim
8'e 7. Maç 8-7. Ah! Ama hala Muhammed Mahmut devam.
Faul!
Abi ne ya?
Penaltı.
Ben
Deniz'in orada ayağına bastığını gördüm.
Oyun bitti, bitti. Oyun bitti. Ben hayır. Artı 2.
Hayır Muhammed. At hadi.
Arkadaşlar son 30 saniye ve bir tane penaltı var. Eğer bu şansı yaparsa maç berabere gider ama atamazsa Buraklar yenecek. 3, 2, 1. Ere! Ve kaçırdı.
Vurmadım. Vurmadım arkadaşlar.
Son atak. Son atak.
Arkadaşlar tuttum. Dokundum. Dokundum.
Yok bir şey. Her şey arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bugün kurtardım arkadaşlar. Arkadaşlar çok pro. Arkadaşlar, arkadaşlar doklaştım. Arkadaşlar, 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 arkadaşlarım geldi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yok bir şey.
Arkadaşlar Ahmet, Ahmet bana. Ya dur.
Ve arkadaşlar son 1 dakika.
59. Arka. Ya abi niye bana atıyor? Kör müsün?
Son dakika.
Ne diyor? Oh, bir şey olmadı oğlum, kendin geldin bana. Gol! 9'a 7.
Bir de hile vardı.
Hayır.
3'e 2 oynadık.
Ne be? Hile falan yok. 9'a 7. 9'a 7.
Gol arkadaşlar.
9'a 7, 8'e 7.
Ay 9-8.
9-8. Arkadaşlar biz yeniyoruz.
Arkadaşlar ya da ben karar aldım. Maç 10'la bitecek. Maç 9-8'de 10'la bitsin yani. Onlar Buraklar 9, Muhammedler 8. Acaba kim yenecek?
İnşallah.
Deniz daha, Ali daha.
Gol.
Arkadaşlar.
9-8.
Kazandık.
Ne alaka oğlum 9-8? Arkadaşlar 9-8.
Ve kanalın sahibi buraya değişiyor.
Ali Seyit. Ve kanalın sahibi 2 gol bir asist yaptı bugün. Erkam şut olmadı.
Çünkü bir tanesi boş kaleydi.
Vuramıyorsunuz ki. Geç ortaya. Abi biraz daha alt.
Ali ya maç bitmedi. 9-8.
İndirsene
Ne? Ali, Kayra. Kayra'yı onlara veriyorum. Az kişiler. Kayra, Ali, Muhammed ve Ali Seyit'ten.
Pas. Pas. Ahmet kuzenim de oynayabilir mi?
Kuzenin nerede?
Ege.
Nerede? Dur.
Bu işi birazdan gelecekler.
Tamam kanka oyna.
Gol attık biz sayarız. Hadi böyle maçlardan değil.
Aa arkadaşlar maalesef maçı bitirmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar.